İstediğiniz gibi yapın kardeşim. Başlat.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Herkese. Bizde korku yok kardeşim. 20 skoru geçene biz bunları verecek. O kadar da büyük konuşuyorum. Lan! Gene artist yapıyorsun bize. Böyle attım kaç. Lan! Gitti. Allah belanı vermesin, bittik.
Ben basıyorum, helalsin abi.
Hadi be bir can.
Benim yer efsane, sana var ya oynatmam abi, imkansız.
Bayağı oynatmazsın bayağı.
Oo abi.
Lan.
Yanıyorum molotofa.
Ne oluyor anasını satayım? Harbi var ya, rahatlama videosu ya. Yemin ediyorum rahatlama videosu.
Ay!
Bayağı güzel yandılar.
5 adam yandı lan.
Yardımdayım. Çok iyisin lan. Çapraz ateş.
Atsana mı?
Aldım. Oha, hepsini al, hepsini alırsın, hepsini alırsın. Al, onu da al.
Lan
Hadi.
Yapma yapma, hayır kırıldı lan.
Dur dur abi.
Emülatörde oynuyoruz yani, antrenman.
This time is personal. It's time to reap what you sow.
Kamera, kamerasına bak kendine. Ya göz kırptı.
Mavinin resmini mi gördü lan?
Ya Allah'ım delireceğim. Lan görüm lan seni. Çok tatlısın lan sen.
Sonra işte sporumuzu yaptık. İş yaparsın abi.
O zaman terlemem lazım.
O zaman bir yüzünü yıkadın. Ha, öyle mi? Kulakla bir çıkar da yüzüne bir su çarp abi.
<laughs> Hayır.
İyi oldu.
Geçen soda döktü ya suratını.
Belli oluyor mu? Ay, terlemişim gibi.
Parlıyor. Bir inceden parlıyor.
Bak.
Artık.
Abi çok terlemişsin vallahi.
Oo, Abi.
Çok çalıştı bu çocuk, çok.
Çok çok. Ama artık videoya başlayalım. Yani
Başlayalım.
Yani.
bir de emek vermiyoruz falan diyorlar. Alın terini çekiyoruz biz bu videolarda. Yorulduk Sasuke, hazır mısın?
Yorulduk abi, yorulduk. Kendimize
Sen ne yaptın mesela spor olarak? Sen ne yaptın?
Ben abi hemen söylüyorum. Gittim balkona biraz dolaştım, hemen geldim. Benim
Arkada da 1,5 İskender gömdü.
Aferin sana.
Benim max aktivite.
Max bu abi. Ama gene iyidir ya.
Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Neyse.
TikTok yayını kapatıp geldi.
Beklemeyelim.
Çok canlar yanacak.
Kanka. Neyse. Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında var ki yepyeni Minecraft psikolojik bir PUBG videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısında bomba gibi olaycığımızla. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günde de 2vs8 oynamıştık ve biz o videoda demiştik ki izleyiciler gelecek bizim Discord'da ve random insanlarla, random izleyicilerle bir 2vs8 videosu çekecek. Benle Sasuke olacak ve karşı tarafta gördüğünüz üzere arkadaşlar karşımızda sürekli böyle 8'li 8'li insanlar gelecek. Zaten ekranda görürsünüz baya baya kalabalık bir ortamcık var. Biz büyük ihtimalle 3-4 roundcuk falan oynamaya çalışacağız. Yani 3-4 tane farklı takımla oynamaya çalışacak. Ben şunu diyorum. Kazanana ne verelim? Atıyorum bir ihtimal var.
Kazanana.
Ya da bir sayı belirleyelim, o sayıyı geçene ne verelim?
Bence ilk bir atalım abi.
Hayır, bir sayı ver bize. Bir sayı.
20. 20'yi geçemezler.
20'yi geçene ne veriyoruz?
20'yi geçene o zaman popülerlik atalım abi. Mesajlı popülerlik. Bence güzel bir hediye.
20'yi geçene bence büyük bir şey verelim. Böyle. Mr. Beast gibi hissediyorum kendimi.
Tamam.
Böyle bir araba verelim.
Yok eşeğin.
Oyundan araba atarız.
Araba mı?
Oğlum oyundan araba atarız.
8 kişiye mi atacaksın? Hangisini atacaksın abi?
Hangi araba olduğunu söylemedik dedim.
<laughs>
Sıra çalışır kazanan takım.
Ben de iki tane Bundan var. Tamam mı?
Hocam.
Ay.
GTO Pro'dan var. İki tane bak, bir tanesi kılıfı açılmış, bir tanesi kılıfı ben yayında açtım.
Ondan ver.
Bunları her birine vereceğim lan. Eğer kayıp 20'yi geçsinler karşıdaki 8'e veriyorum. 8 tane vereceğim.
Anlaştık.
8 tane.
8 oğlum yenemeyecekler. Öyle bir dünya var.
Baba şu Itachi at geliyorum ben.
İstediğiniz gibi yapın kardeşim. Başlat.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Dalı.
Herkese.
Başladık.
Hemen.
Bizde korku yok kardeşim. 20 skoru geçene biz bunları verecek. O kadar da büyük konuşuyorum. Sizden ricam güzel güzel an itibariyle. Beğenmiyoruz be.
Like.
Like atar mısın tatlım?
Hey sen, ekran başındaki.
Bir tuş.
Güzel barmacığımla, bal barmacığımla.
Hala beğenmedin.
Çok canlar yanacak. Güzel parmacı no pain'e.
<laughs>
Ben molideyim. Gitme aşağı, gitme aşağı. Tamam. Oğlum sen ağır pisliksin bu arada. O kadar da moli atma.
Ne aradım?
Aşağı inme, aşağı inme. Nasıl? Nasıl?
Abi ben yanlışlıkla düştüm, yanlışlıkla düştüm.
Oğlum ne yapıyorsun?
Vallahi yanlış.
Bunlar gelmiyor bak, akıllılar ha bunlar. Bir dakika. Ne zaman gelirler mesela bunlar?
Geldi.
Lan! Lan! Gitti. Bitirme yerde.
Finişleme.
Bu da gitti.
Çok güzel.
Tamam.
Böyle molotof atmaya benzemez.
Adam kaldı.
<laughs> Böyle molotof atmaya benzemez diyor.
Finişleyelim mi?
Bak yumruklayacağım hepsini şimdi.
Ağlarım ben.
Gelsiz direkt 8 atlayalım.
Biraz yavaş ol.
Rushlayalım mı?
Blok zaten beyler, blok blok.
Lan! Vurdum Allah'tan.
At blok, at blok, aldın onu, aldın onu.
Sıkıştır oğlum.
Ay! Nasıl vurdum lan onu ben? Lan! Çok iyisin lan.
Tamam bitti.
Çok iyisin.
Oha ya.
Benim vuruşu görmen lazım baba. Fena vur.
Bitirdiler ya.
Abim sıkıştım.
Geliyorlar.
Bir anda döndüm vurdum.
Neden bak ya.
Yapıştır abi.
Ben de bir tane bomba atacağım.
Oha. O ne be oğlum?
Çok güzel bomba yolladım. Allah! Kapıya bak sen. Kapıya bak.
Abi vuramadım.
Oha.
Lan!
Helal.
Allah belanı vermesin, bittik.
Helal.
Kaldır lan. Aldın onu.
Tamam helalsin. Geliyor bir tane daha. Tamam.
Ya nasıl düşebiliyorsun?
Okey okey, güzel güzel güzel.
Bir dakika, vurdum ya bunları.
Kapıya blok, kapıya blok.
Gene artistlik yapıyorsun bu çocuk. Böyle attım, kaç.
Ay helalsin, tamam molotofa yanacağım.
Otofayam ya, sen skoru verdin bu arada.
Okey. Vermedim, hayır vermedim.
Verdin, 4 oldular, 4. Ananı. Ben düştüm. Mole at kapıya, mole at kapıya, mole at kapıya. At moleleri gel.
Molotofun yana yana geliyor.
Allah.
Adam yana yana geldi.
Sıkıntı.
Var ya.
Basın oğlum, basın oğlum.
Baba.
Tamam iyi baygın verdik, iyi baygın verdik.
Hadi lan. Helal lan. Aldım lan.
İki skor daha verdik.
İkisini de ben aldım.
Tamam. Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı.
Helalsin abi.
Yok
Finishlerim mi yoksa?
Hayır hayır, finish'e finish'e finish'e.
yok yok yok.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Gel.
Dur abi dur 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 dur.
Aşağıya.
Helalsin abi.
Tam öldüler. Aa, nane yedik.
Burada kalalım mı?
Şuraya mole attım.
Ya o.
Can basacağım. Orası sende, çok iyisin. İki bomba. Çok iyi. Çok iyi. Şuraya bir tane daha mole attım.
Tamam.
Bomba çektim, bomba çektim, bekle.
O bombaya gider birisi. Ben rush'tayım, rush'tayım, rush'tayım.
Çok iyi vurduk bu arada.
Lan! Rush'ta değil, rush'ta değil. Kaç, kaç, kaç.
Oo.
Adamlar fena fena.
İyi bu arada, aldık alacağız ha.
Gitti. Gel, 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 gel.
Can basıyorum geliyorum beyler be. Dal dal.
Gitti. Lan dur.
Molotof'a gittiler hepsi. Bitti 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 bitti.
Oha herkes molodan öldü bu arada.
Lan geldi, adam geldi. Herkes buraya gider bu arada. 40 skor olur. Bıraksak olur. Tamam 2 kaldı.
Tamam atladım, vurdun abi.
Vurun lan.
Neredesin?
Bir dakika arkama gelecekler.
İnandı değil hepimiz sıkıyor.
Beni finishlesler bitti ki bunlar.
Yanıyorsun Fuat abi.
Tam biri gitti.
Nerede Sasuke?
Diğeri nerede?
Üstler abi, üstü bir sürü finish var.
Lan! Ha!
Atla vurdum, vuruyorum. Vurdum. Çok güzel.
Ezgin.
İyi iyi, güzel güzel.
Baba benim 17 kill var da ben halledeceğim şimdi. Dur ilk başta.
Eline sağlık.
Ben sana bir şey söyleyeyim, gene aynı taktik. Sen at, sen o merdiveni tut. Bunlar direkt gelecek. Attım oraya. Gelin lan.
Topunuz gelin.
Ananı. Gidiyordum. Gidiyordum. Ben cam basıyorum bir saniye. Tamam orayı hallet Sasu. Ananı beni yak. Lan!
Gelen geçen.
Gitti.
Can basacağım.
Gitti.
Oğlum.
Can basıyorum, helalsin abi.
Hadi be, bir can.
Herkes öldü.
Bir can. Çok iyisin. Mol lazım oraya bir tane.
Şimdi seni kaldırayım ya. Hayır ya.
Bayağı.
<laughs> Tamam tamam, okey okey.
Bayağı.
Bir sürü baygın var. Nasıl gördün lan?
Lan.
Giremiyorlar değil mi?
Girdi.
Nasıl giriyorsunuz oğlum bunu?
Hop bir daha geldi, bir daha geldiler, geldiler. Yanarak geçiyor bak bak. Solda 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 solda.
Vurdum bunu, vurdum.
Tamam. Sen orada kal, ben buradayım. Tamam mı?
Lan pingi var lan onun.
Aldım bir. Aldım bir. Aldım bir. Onu da aldım.
Çok iyisin abi.
Çok güzelsin. Çok iyi. Ben biraz mermi yedim, bana araştıracak.
Can basacağım.
Ben oğlum sen çok yanlış yerde can bastın.
Koruyamadım.
Güzelsin güzelsin güzelsin. Daha yaşayacaksa aşağı atlayacağım.
Ay, yaşadım yaşadım. Çatılar. Onlar vurdu mu bitti.
Tam bunlar gitti, çattakine gitti.
Aşağıdan.
O da gitti.
Helalsin. Hadi be.
Lan.
Çok
Lan.
yanıyorum molotofa.
Ne oluyor anasını satayım? Oğlum sakin ol lan. Baba yok yok. <clears throat> Harbi şansları yok bu arada. Bir daha mole attım. Daha da moleye düşüyorlar bu arada.
Öl be artık. Finish yedim.
Lan vuramadım. Lan.
Hadi be. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Körlük körlük körlük.
Bayağı iyi oynuyoruz ha şu an. 6 kill vermişiz sadece.
Körlük körlük. Bakıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim, adam kalmadı. Ben rush'a çıktım. Bu da gitti. Tamam, ez game.
Çok güzel be.
Ez game, ez game. Gene 17 kill almışlar. Güzel güzel.
Of bu ne abi?
Harbi var ya, rahatlama videosu ya. Yemin ediyorum rahatlama videosu. Ben direkt bir aşağı şöyle mole atmaya çalışacağım. Lan! Kaçtım ben. Kaçtım ben. Bir de buraya mole attım.
Oo çok fena. Oy! Oy!
Bayağı güzel yandılar. Bayağı güzel yandı.
5 adam yandı lan.
Bayağı güzel. <laughs> Şunları da aldım.
Lan 5 adam ne?
Bayağı bayağı şansları yok.
Oh.
Lan adam bana geldi.
Barış abi çok adam geliyor. Seni sattım bir tık.
Ya oğlum desene bana adam geliyor.
Geldi.
Ben sokmam içeri bunları. Rahat ol.
Neredesin abi?
Tamam gelemezler, gelemez. Ben canlayım.
Tamam.
Kim buradan zıplayıp vurmaya çalışan? Tamam bunlar gitti. Bir daha molledim. Geldi.
Güzel.
Tamam. Ne yapıyor? Lan ölüyordum vallahi. Bir tane oraya.
Öyle be. Tamam geldi. Ha basırsınız canım. Yok yok vuramadım vuramadım vuramadım.
Ya.
Benim hatam abi.
Blok blok. Lan vursana. Aa! Ölürler ölürler. Moli ölürler. Moli ölürler. Moli ölürler. Çok iyisin. Çok iyisin.
Yan artık yan artık yanıyor.
Ah be.
Ya, yandı o da yandı o da yandı.
Ben çok yanlış yere düştüm bu arada. Buradayım lan.
Molotofun içine nasıl geliyorsun be abi?
Ben çok yanlış yere düştüm bu arada. Çok yanlış yere düştüm.
Sen burası güzel.
Moli çekeceğim şuraya.
Üste.
Adamlar yukarıdan gel. Aa biz orayı unuttuk. Üstü aldılar diye. Ben orayı çok güzel yaktım. Geçiş yok bu arada oraya. Öyle artık. Bak ölmedi.
Canımı dönüyor. Abo abo abo.
Ben vurdum, yardım ettim sana.
Çok güzel. Finishliyorum direkt.
O ne oğlum? Bombayı niye böyle atıyor bu?
Bir çok az kaldı.
Bombayı niye öyle atıyor bu karakter? Baba bıraksana bana, çok güzel bir hareket yapacağım.
Ne abi? Abi birini finishledim mi?
Öyle.
Helalsin.
<laughs> Kendi çapımda eğlendim ben bu arada.
Uf.
47. Ay. Ez game baba, ez game. Sıradaki. Bunlar kim?
Nefes almayın. Lan oha <laughs> lan mal mısın?
Bunlar kim? Bunlar kim?
Hazır hazır gel.
Gel, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Biraz bekleyecek lan.
Gel, gel, gel. Başlat.
Yapıştırdım molotofu.
Attım burayı. Tamam gittiler bunlar, gittiler bunlar.
Molotofa girdi direkt bunlar taktiği bilmiyorlar.
Geldim yardıma.
Çok iyisin abi. Deminki gibi yapalım mı abi?
Şuraya mole attım.
Alttan gelemezler zaten. Bana gelirlerse söylemen lazım.
Molotov bagan
Bir gitti.
Abi geliyorlar.
Bana verdi götü.
Cam basıyorum, cam basıyorum.
Bana geldi. Bana yardım. Bana yardım.
Helalsin. Geldim, cam basıyorum, geldim.
Bana yardım artık.
Geldim. Abi helalsin, geldim.
E artık.
Ha. Ha.
Can basacağım, can basacağım. Oğlum bayağı yardım ettin ha.
Canı bas. Helal.
Çok güzel.
Yardıma gerek kalmamış.
Pozisyon değiş, pozisyon değiş. Geç karşıya, geç karşıya, karşıya geç.
Evet, tamam. Tamam.
Haber geliyor.
Attım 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 attım. Yediler yediler.
Çok güzel Mori.
Barış abi geldi. Barış abi geldi.
Aldım ben bunu, rahat ol.
Finishlerim onu direkt. Bomba attım bir tane oraya.
Ve bir tane daha aldım aşağıda. Bir tane daha aldım aşağıda.
Aşağıdan ben de bir tane aldım.
Geliyor bana, geliyor bana, geliyor bana, geliyor bana. Odaya girdi.
Bana geldi.
Tamam.
Vurdum. Bak koruyacağım.
Bastırıyorum ben.
Koruyacağım.
Tamam ben candayım, candayım.
Ben de can basmam lazım. Oynamıyorlar.
Bana oynamıyorlar dedi, iki kişi geldi. Artık can basayım. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Ananı avradını. Kaçtım kaçtım çıktım. Canını bas abi. Geliyor bana geliyor.
Sana gel, sana gel. Üste gel, üste çıktı, üste çıktı. Az siktir, o çok sıkıntı.
Kaçtı kaçtı. <laughs> Bir saniye onu vuracağım ben sana, sakin ol.
Bak bak.
Sana atacak. Atladı mı?
Aldım.
Çok güzel.
Aldım.
Helalsin abi.
Geri pozisyon geç, pozisyon geç.
Benim yer efsane, sana var ya oynatmam abi, imkansız.
Lan baya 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 oynatmazsın baya.
Oo abi kaç adam vurdu?
Bir dakika, şuraya da şöyle bir şey yapacağım.
Tamam.
Aynı anda atmıyorum. Sen at, sen at, sen at.
Dedim molotof. Attım oraya. Çok güzel attım.
Gitti.
Helalsin abi.
Biri yanarak giriyor. Tamam dön.
Vallahi zannediyorum.
Attım, geldi geldi.
İzin vermedim.
Tamam çok güzelsin.
O zaman ben de atıyorum. Bir tane daha attım.
At bunu ip. Ben ağrı kesici basıyorum bir.
Bu arada sadece iki sayı vermişiz. Çok güzel ha.
Oğlum el gitgide ısınıyor arkadaşlar. Sağ biri geldi.
Ay.
Lan. Adam bana gelirken düştü ha.
Ay.
Babacığım yapacak hiçbir şey yok.
Aa, burası. Barış abi sattın beni.
Oha. Lan yerdekini almam lazım. Bitti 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 bitti.
Oh be.
İki sayı verdik sadece bu arada. Sadece iki sayı. Yok bu hiç sayı vermememiz.
Kaç acı? Abi abartı olur.
Yaparız.
Parası.
Attım Molly'yi tamam ama sen aşağı gitmemen lazım. Hepimiz neyse.
Bir sayı verelim ya.
Hayır vermeyeceğiz. Lan! Tamam.
Kara gümrük oldu.
Bundan sonraki herif. Bu da sonraki herif.
Ananı avradı.
Sen ne yapıyorsun orada? Oğlum çıkıp çıkıp vurup iniyorum aşağıya. Sen de kapı, kapı sende, kapı sende.
Tamam okey ben de abi.
Lan! O hepsini al, hepsini alırsın, hepsini alırsın.
Oha.
Al, onu da al.
Lan öl ölsene.
Hadi.
7.
Buradayım, burada. Nereye bakıyorsun?
O içeride bak Barış abi. Molotof attım gitme abi. Nasıl yanmıyor lan o?
Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buraya mole atıyorum.
Yanıma basıyorum.
Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Allah soldan yedim.
Oo.
Onu da aldım, onu da aldım. Bal şeyde pencereli odada, pencereli odada. Moli at buraya, bir tane de karşıya at.
Alana vardım, bize attım.
Tamam ben yanacağım, ben yanacağım, beni sal.
Allah'ım yarabbim ben de gittim.
Sen de mi öldün? Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Kendim olayım bir şey olmaz.
Sasu 16'ya 8 bak. Çekil. Öl bir daha, bir daha yapma bu hatayı. Yoksa nane yiyeceğiz.
Öldüm öldüm öldüm. Senin moliye ölmeyen adam kalmadı, ben sana söyleyeyim abi.
Bana gelecekler. Gelin lan bana. Yat. Oha. Oha. Ben cam basacağım, cam basacağım. Kapıya moli, kapıya moli, kapıya moli.
Sen bas kapıya. Kapı geldi. Kapı çok fena geldi.
Tamam.
Bir tane daha geldi.
Tamam.
Helalsin. Helalsin.
Hadi be.
Ne? Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ya.
Olur olur, bir şey olmaz. Killeri alıyorum.
Tamam ben cam basıyorum şimdi. Giremez. Kimse giremez. Alt da yanıyor, burası da yanıyor.
İmkansız.
Solda var, ona da et vurdum. Çok güzel. At moliyi, at moliyi oraya, at moliyi oraya. At moliyi buraya.
Atacağım.
Yanalım. Tamam blokluyorum ben burada. <laughs> Öldü öldü adam moli yok. Geldi biri sana.
Aa, nasıl ölmüyorsun sen? Lan nasıl ölmedi o?
Seni vurdu mu adam gelip?
Molotofun içinden girdi.
Yanı birdi.
Bayıldı o.
Aa beni bir daha vurdu.
Attım Molly.
Baba adamlar yanarak geliyor.
Yanına abi.
Şaka gibi.
O sıkıntı zaten abi. Ben diyorum yok, molotof attım, daha gelmez bu.
Tamam ben burayı aldım, bitirdim. Es.
Helalsin. Oh be.
Bunlar basit basit basit. Bize güçlü rakipler. Hiç kill vermeyeceğiz bu sefer.
Kardeşim.
Geliyor. Biri gitti. Aa! Ne?
Hiç kill vermeyeceğim bu sefer.
Kardeşim.
Kanka hasar bug'ı oldu bu arada. Bir molly daha atman lazım hemen. Attım sen molly'leri.
Yok kalmadı ki. Tamam.
Hemen molly at.
Thank you.
Sen can bas şimdi. Ben sokmam, can bas.
Tamam, can bastım.
Geldi. Bir daha geldi.
Çok iyisin abi.
Çok güzel. Vallahi biz aldırtmayız o kili. Ağrı kesici basacağım ben şimdi. Sonra sen geçsene ağrı kesicini bas. Gitti.
İlk dönüyorum. Döndüm geldim.
Geldi. Ay! Can basmam lazım hemen. Aldım.
Helalsin.
O bomba ne?
Ben attım ben. Ne?
Ya.
Hile. Kesin hile.
Ben bombaları atıyorum böyle. Şu bomba da gitsin. Tamam güzel. Lan ölüyordum.
Barış abi geliyor.
Aa adam harbi buradaymış. Yapacağız ama biz bu sıfır killi olayı yaparız. Bir de buraya, bir de şuraya atıyorum.
Attım sana iki tane molly.
Tamam. Şuraya mole attım şimdi. Yukarıya aşağıyabilirler.
Geldi.
Helal olsun kız var ya, korkusuz geldi. Zor zor. Sasu zor.
Aldım aldım. Sen canını bas direkt abi. Senin yapacağın iş belli.
Giremez giremez giremez. Moli'ye gittiler.
Çok kalabalık.
Çık çık oradan, çık oradan. Can bas. Tam gelemiyor. Molliledim. Sen bir daha zıplasana.
Çok güzel abi.
Vuramadım. Allah'ım Allah'ım. Nereden sıkıyor oğlum bize? Bir dakika. Bunlar birbirlerini sıkıyorlar.
Çok güzel.
Ben buradayım. Balkondayım ben.
Aa. Tamam abi çok baygın var orada.
Sana yumruk mu atıyor?
Anlamadım ki neden. <laughs> Gerek yok ya, gerek yok.
Molin yok değil mi?
Vallahi yok abi. Helalsin.
Molin var mı?
Helalsin. Hayır. Son bir. Beni tutma abi. Son bir.
Nesin abi sen?
Helalsin be abi.
Ay helal be.
<laughs> Helalsin abi.
Başka? Bir kaldı.
Son bir kaldı. Son bir. Onunla vurduk mu 8 gelirse 41 kill yapıyoruz ha.
O.
Helalsin. <laughs> 40.
Güzeldi güzeldi. O yumruk atmaya çalışan. Yanlış yanlış, çok yanlış ya burada.
Hallediyor.
Güzel. Sıradaki. Sıradaki. Abicim 0 kille bir yapalım onu 0 kille. Sen aşağı atlamaman lazım senin.
Bu maç deneyelim acil. Bak atlayacağım. Valla Molly'yi buraya atarsam çok iyi olur. Sen de nereye gideceksin biliyor musun abi? Şuraya geçeceksin.
Abicim işte geliyorlar bir şekilde.
Burada
Üst katla en mantıklısı. Bir tanesi çıkıp üst kata koşunca bir şey yapamıyoruz.
üst mü? Tamam üstte kalalım. Molly sen de.
Attım çıktım. Atla hemen, atla hemen, atla hemen.
Yo, balkona.
Hızlı hızlı atma Molly. Balkonu niye atıyorsun oğlum? Balkondan giremiyorlar ki zaten. What?
Ne oluyor lan? Oğlum sesimizi mi duydular? Ne yaptılar anlamadım ki.
Sen oraya bak. Kapıya bak sen.
Tam kapıdayım.
Tamam. Yedikini bitirmeyeceksen atlayacağım aşağıya bak.
Bitirmedim hayır.
Ha öldü bir tanesi. Tam o da gitti.
Geldiler abi. Ula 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 ula.
Lan. Sen de bir yürü git.
Geldim yardıma. Geldim, neredesin?
Çıkart beni, çıkart beni, çıkart beni. Bak blokluyorlar. Can basıyorum bir.
Valla ben bir kere öldüm.
Oha. Ben bir daha candayım. Nasıl vuruyorsunuz oğlum öyle ya? Ben bir daha artist'e geçtim. Hadi be.
Ha?
Lan.
Çok güzel. Molotof bomba yokmuş. Ben yandım.
<laughs> Kaldır.
İkimiz de yandı.
<laughs> Kaldır işte.
<laughs> Baga girdi bir de.
Oğlum bir daha yanacağız. Öldüm ki ben yanarak gittim. Ha benimkine de yanıyor, seninkine de yanıyor. Tam rushlayamazlar.
Tutturamadım. Tutturamadım.
Baba DBS'in böyle bir sıkıntısı var.
Yapacağınız işi.
Tutturamayınca sıkıntı.
Bilmiyorum.
Vuramadım, vuramadım. Gitti. Güzelsin.
Molotov atacağım.
Bu da gitti lan. Molly'yi niye attın oraya?
Nasıl yani? Abi yapma, hayır. Molly'yi vallahi aşağı attım.
Rushlayamaz herhalde.
Bayıldı. Helalsin. Git canını bas abi, söyleyeceğim sana. Sıkıştıracağım, canını basarsın. Tamam, canını basarsın abi.
Gelemezler yüksek ihtimalle.
Oy!
Tamam, çok güzel, çok güzelsin, çok güzelsin. Güzelsin. Orası sende.
Burası bende.
Kanka sen ne yapıyorsun? Düş. Can basıyorum bir saniye. Lan!
Tamam abi. Ne oldu? Geliyorum ben de sana.
Ya kulaklığımı düzeltecektim ya. Güzel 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 güzel. Ulan beni dışarıdan vurdu. Oğlum manyak mısın, sapık mısın lan?
Bitti mi? Bitti.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 10 skoru bile geçemezler. 20'yi geç. Ben yanlışlıkla aşağı atladım gene.
Bitti.
Nice oğlum. Attım Molly'yi gene. Tamam. Giremiyorlar ki. Bir daha molleyeceğim orayı.
Yanıma gelsene abi. Sen balkonda kalsana Barış abi.
Ben burada kalayım. Ben burada kalayım. Ben burada oynatmam.
Tamam okey, o zaman nasıl istiyorsan abi. Güzel.
Geldi bir. Yardımdayım. Çok iyisin lan. Çapraz ateş. Aldım onu.
Çok güzel. Can dönüyorum abi, finişleme.
Adamlar çapraz. <laughs> Daha yapabilecekleri bir şey yok. Can basıyorum.
Aşağıdakini vurup geliyorum. Alana saldı şerefsiz.
Alana gitti, öldü.
Abi 0 kiliz bu arada halinde.
Ben buradayım, rahat ol, rahat ol. Ben vuruyorum buradan. Rahat ol. Raşlama, raşlama.
Uğraşamadım, bir tanesini vurdum.
Sana birileri geldi. Allah bana da geldi aynı anda. Double ateş çıktılar. Helal olsun. Burada. Odaya girdi.
Hayır ya.
Ah be. Güzel güzel güzel. Ente, ente.
Vururdum vallahi vururdum. Buraya direkt bir tane moli yapıştırdım.
Ben de yapıştırdım.
Lan.
Babacım sen nereden geldin?
Bu ne lan?
Ben bomba çektim aşağı doğru. Bum.
İyi misin abi?
Gitti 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 gitti. Bir kaldı bana. Al sen onu, ben cam basacağım. Bir tane bomba attım, cam basıyorum.
Bas abi canını. Rahat.
Nice oğlum. Nice.
Çok güzel. Canı çok az.
Arkadan arkadan. Ha arkadan balkona atlamış. Adamlar artık taktiksel oynuyorlar arkadaşlar. Ben blokluyorum burayı.
Canı az onun, canı çok az.
Molledim orayı. Oradan çıkış yok ya.
Tamam, gelen vardı, gene gitti. Şu an atılır. Sasuke sana bomba çektim. Etrafına bomba çektim oğlum.
Abi güzel güzel.
Sıradaki. Sıradaki. Lan ıska. Yukarıya çıktı, yukarıya çıktı. Merdivene çıktı. Merdivene sakın oynama çünkü yanacaksın. Öldü öldü, bitti bitti. Gel buradan sanmıyorum. Bütün killer gelir herhalde yerde. Daha da yanarlar.
Ben sağ pencereye girmiş. Şurada abi. Buraya da geldiler.
Daha da kovalıyor beni.
<clears throat>
Bir de yerde şunu alalım.
Ne? Hadi.
Nice.
Helalsin abi.
Kime niyet kime kısmet oldu orada.
Sen orada nasıl?
Oğlum böyle böyle modlar lazım bize ya.
Oy. M4 oynayalım mı?
Oynayalım mı? Hadi gel.
Gel M4 oynayalım abi. Ölsene. Burada.
Attım sana bomba.
Tamam o patlar abi, o patlar. Patladım patladı. İmkansız. İmkanı mümkünatı yok ha.
Bir dakika, yanarak geldi sana bir tanesi. Yanarak geldi bir tanesi.
Aa ben nane yedim, ben aşağı düştüm.
Allah! Ben geri yukarı çıktım.
Ben nane yedim, ben aşağı düştüm.
Ben ince ince pik ayarlamaya çalışıyorum ama. Yok, göstermiyor. Yumruk attı sana birisi.
Abi bilmiyorum ki, anlamadım. Bir şey olmaz.
Aldım bir, aldım bir vurdum. Helal olsun lan Sasuke. <laughs>
Aldı inceden onu.
Aradan var ya, hapsi gibi çıkardı. Şu mu, şu yerdeki mi?
Evet evet. Bir tane yumruk attım, bitti. Lan üstte pencereden vuracak.
Oğlum o kadar kişi geliyor ki. O kadar bir kişi rushlıyor ki anasını satayım.
Oha be ya.
Bir şey yapamıyorum oraya. Iskalıyordum. Ananı beni çok kötü bıraktın. Aa, neyse bir şey olmaz. Sayı gitmeyecek onlara.
Ne yapacağını bilmiyordum.
Sayı, aa, yerdekini çekti. Oğlum yumruk atacağım diye bak nasıl kaçıyor piç. Üstü üste geliyor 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 geliyor. Tam ben bloklayayım.
Ulan ona da vurdum.
Nice. Bu arada iyi geldiler ha sayı olarak.
Molotofladık mı? Tam gitti.
Bir de şu odayı molleyeceğim ben.
Gitti gitti gitti. Geldi.
Yanarlar yüksek ihtimalle. Benim molime gidiyorlar bu arada. Güzel.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Yavşak. <laughs> Diyorlar yumruk atıyordum ben.
Neredesin Barış abi?
Kuşunu kıstırdı.
Bunu bitti an molleyeceğim şurayı ya. Çıktım geri yukarıya. Geçiş yok. Merdivende yukarıya kimse çıkamaz bu arada şu an. Ne yapıyorsan yap. Oğlum şu molly'nin atılış şekli çok sıkıntı ya. Herkes ölüyor kanka buna zaten. Tamam. Ben aşağı indim bir.
Bitirdim.
Helalsin abi.
Bir düşündüm, bir düşündüm. Gerek yok, gerek yok.
Uy.
Abi 10 skordan bile 10 skordan bile fazla verilmeyebilirmiş bu modla ilgili söylemek gerekirse.
Neydi bu böyle ya?
Güzeldi. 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 Tebrik ediyorum Sasuke'ciğim.
Ellerine sağlık abi, ellerine sağlık.
10 numara 5 yıldız bir oynayışla <laughs> 10 numara 5 yıldız bir olaycımız oldu.
Çok iyiydi.
Ya izleyicilerle böyle güzel bir şey yapalım dedik. Ya bizimkilerle zaten modu oynamıştık. Hem en azından işte kendi aramızda da böyle güzel bir olaycık olsun diye düşündük. Bir anıcık olsun diye düşündük. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Böyle bu tarz turnuvalar için, bu tarz videolar için ya da bu tarz buna benzer içerikler için arkadaşlar Discord adresimize katılmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Aktif istediğiniz gibi burada takılabilirsiniz. Discord sunucusu zaten açıklama başta beklediğim linke bırakırım diyorum. Ekran videolardan da hangisini demek istersen o videoyu tıklayıp onları izleyebilirsiniz. Halen daha kanalıma abone değilseniz şuradan tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.